Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde listbox'ların paralel çalışmasını anlatmıştık. Bu dersimizde de Notepad'i taklit etmeye çalışacağız. Notepad'i taklit edebilmemiz için bir tane arkadaşlar memo'ya ihtiyacımız var. Niçin listbox değil de memo veya neden memo? Bunları üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar bir tane memo nesnesi bırakıyorum. Şu memo nesnemiz. Bir tane listbox ekliyorum. Şu da listbox'ımız. Arkadaşlar hatırlarsınız listbox'lara tasarım esnasında listbox'ın item özelliğinden faydalanarak dışarıdan bilgi girişi yapabiliyor ve ekleyebiliyorduk. Memo'nun da arkadaşlar lines özelliği listbox'ın items özelliğine denktir. Bakın eşittir demiyorum, denktir. Çalıştıralım arkadaşlar bu formumuzu. Bakınız memo 1 yazılı ve yanında bir listbox'ımız var. Listbox'lara dışarıdan bilgi yapamıyorum hiçbir şekilde. Şu anda klavyeden tuşlara basıyorum. Fakat memo'ya tıkladığımızda zaten siz de görüyorsunuz arkadaşlar. İmlecimiz mevcut memo nesnesinde. Ben buraya dışarıdan çalışma esnasında istediğim kadar bilgi yazabiliyorum. Kapattığımda, tekrar çalıştırdığımda o bilgiler silinmiş vaziyette tekrar geri gelecektir. Bunun nedeni arkadaşlar biz hiçbir şekilde benim yazdığımı şuraya kaydet veya şuradan getir gibi bir kod yazmadık. Bunu dedikten sonra arkadaşlar listbox'ımızı siliyorum ve şurada arkadaşlar memo'ya bakınız. Şöyle alttan üstten ok tuşlarını kullanarak büyütüp ya da küçültebiliyorum. Bunu sağlayan arkadaşlar Properties'imizde Align isminde bir özellik vardır. Align'a tıklıyorum. Şuradan siz de görün arkadaşlar. All bottom, all client, all custom, all left, all none, all right, all top şeklinde özellikleri var. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlardan bir tanesi, isterseniz ben söylemeyeyim, direkt uygulayayım. Ben bottom dediğimde sırtını formun en altına yaslayacak şekilde hizaladı. Bottom dediğimde bunun tersini yapacak, üste, sırtını üste yaslayacak. Right dediğimde sağa, left dediğimde sola yaslayacak. Ve bir de arkadaşlar client isminde bir özelliğimiz var. Bu da formun tamamını kaplayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda formun tamamını kapladı. Çalıştırdığımda sadece memo 1'i yazılı olarak göreceksiniz. Ben bunu silmek istiyorsam arkadaşlar, dedik ki listbox'ın item özelliği neyse memo'nun da lines özelliği aynıdır. Yani denktir, eşittir demiyoruz. Bunu da altını çizelim arkadaşlar. Lines özelliğine gidiyorum. Memo'nun gördüğünüz gibi bana string bilgi yazabileceğim bir editör açıldı. Burada bilgi girişi yapabilir veya çıkartabilirim. Memo 1'i silelim. Bu video sildik. Şöyle diyelim ya da tekrar lines özelliğine geldik.
Şu an nedense bilgi girişi yapamıyorum burada. Neyse, şu an çok önemli değil, uğraşmayacağım. Cancel dedim. Şimdi arkadaşlar gelelim Notepad'imize. Notepad'imizde gördüğünüz gibi dosya, düzen, biçim, görünüm, yardım şeklinde menülerimiz ve menülerin altında da alt menülerimiz var arkadaşlar. Aynısını biz de formumuzu uygulayalım. Formumuzu uygulayabilmemiz için bizim bir tane main menu nesnesi formumuza yerleştirmemiz lazım. Main menu nesnesine tıklıyorum ve formuma getiriyorum. Main menu'ye tıkladığımda arkadaşlar gelmesi lazım. Şu an nasıl bir sıkıntı var? Şu anda geldi. Bazen Delphi böyle Windows aslında XP tabanlı, Windows 7 için çok uyumlu bir program değil. Ya da bazı özelliklerini düzenlemek, ayarlamak lazım. Eksik veya hatalı yapmış olabilirim. Şimdilik idare ediniz. Şurada arkadaşlar dosya yazıyorum caption kısmına. Yazdım. Hemen yanına düzen yazalım. Ben hepsini yapmayacağım. Dosya, düzen, yardım şeklinde 3 tane menü oluşturacağım arkadaşlar. Dosyanın altına geliyorum. Alt menü ekliyorum. Ne diyelim? Aç, open, kaydet, save, kapat, close. Bunları niçin Türkçe değil İngilizce yazdığımı kod kısmında yazarken açıklayacağım arkadaşlar. Düzen menüsüne geliyorum şimdi. Düzen menüsüne ne diyelim? Hadi bunlar da Türkçe olsun. Sağ hizala, sağ hizala. Hadi bunu da şey yapalım. Sola hizala, İngilizce olsun. Left justify. Ortala. Bu da İngilizce olsun. Center. Şimdi bir de ne oluşturalım? Ben bir tane tire attığımda bu menüyü ayıracak arkadaşlar. Büyük bir çizgi çizecek. Bir tane tire koydum caption kısmına. Ve büyük bir çizgi attı. Buraya kes. Bu da İngilizce olsun. Cut. Copy, kopyala. Ve bir de paste, yapıştır şeklinde bir alt menü daha ekleyelim. Yardım kısmında en son yapalım arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunlar ne işi? Şu anda gördüğünüz gibi main menu nesnesi yardımıyla menülerimizi oluşturduk. Dosya, düzen, yardım şeklinde. Dosyada ne var? Open, Save, Close. Düzende sağ hizala, Left Justify, Center, Cut, Copy ve Paste. Çalıştıralım arkadaşlar. Ben buraya bu video Mehmet Yavuz tarafından hazırlanmıştır diyeyim. Hazırlanmıştır. Ekranı da biraz büyütelim bu arada.
Peki bunu yaptıktan sonra ben şurada dosyada kaydetmesi için save diyebilir miyim arkadaşlar? Desem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Neden? Biz sadece tasarımını yaptık fakat kodunu yazmadık. İşte şimdi kodunu yazacağız arkadaşlar. Geliyorum şurada dosyada save menüsüne çift tıkladığımda nesnenin en çok kullanılan özelliği, varsayılan default özelliği click olayına gittim. Ne yazılı burada arkadaşlar? Save 1 click. Eğer ben orada Türkçe karakter kullanmış olsaydım o Türkçe karakteri de atacaktı. Bu da ayrıca bir bilgi olsun. Ben bunu kaydedebilmesi için, yani bu kaydı yapabilmesi için arkadaşlar, bir de diyalog sekmesinden, şurada diyalog sekmesine geleyim arkadaşlar. Diyalog sekmesinden forma bir save dialog nesnesini eklemem lazım. Save dialog nesnesini ekliyorum. Dosyaya geliyorum. Şimdi save'e çift tıkladığımda tekrar butonun veya nesnenin en çok kullanılan özelliğine geldim. Diyorum ki ne yapacak? Ben memo'ya yazdığım satırları bir yere kaydedecek, değil mi? Tek tek okuyalım. Memo 1'in memo 1 nokta satırlarını, lines'ını ne yapacak arkadaşlar? Kaydet, değil mi? Save edecek. Kaydet, save to file. Bu yüzden arkadaşlar İngilizce yazmıştım. Save to file. Nereye kaydedecek arkadaşlar? Bu da çok önemli. Save dialog 1, pardon, 1 nokta, yanlış yazmadıysam save dialog 1 nokta, kontrol boşluk yaptığımda yardım ekrana gelecek. Yardım ekrana gelmedi. Demek bir hata yapmışım. Save dialog 1 nesnesinin save dialog 1 nokta, şimdi düzeldi arkadaşlar. File name. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Teker teker gidelim. Memo 1 nesnesinin bizim bir tane neyimiz vardı? Nesnemiz vardı, değil mi? Şu anda ekranı kaplayan tamamen bir nesneydi arkadaşlar. Neden? Align özelliğinde Client'ı seçmiştik ve formun tamamını kaplamıştı.
Memo 1 nesnesinin satırlarını, line satır demek, s çoğul yapıyor arkadaşlar. Satırlarını save to file, kaydet dosyaya, hangi dosyaya olduğunu ise şurada yazıyorum. Save 1 dialog save dialog 1'in, yani bu ne demek arkadaşlar? Ben save dialog 1 nesnesini forma yerleştirdiğimde Delphi ile Windows formu arasında bağlantı köprü oluşuyor. Bana bir pencere açılacak. Nereye nasıl şeklinde kaydetmesi istersin? Hangi dosyaya, file name ismi ne ise o şekilde kaydet. Bunu dedikten sonra çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi tekrar yazıyorum. Bu video Mehmet Yavuz tarafından hazırlanmıştır dedim. Bakınız, bunu şimdi kaydet dediğimde dosya dizinin adı veya birim etiketi. Nerede bir hata var? Bir hatayı kontrol edeyim arkadaşlar. Tekrar videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Delphi küçük bir hata verdi arkadaşlar. Devam edelim. Dosyadan şimdi save diyorum arkadaşlar. Save dediğimde işte önemli olan bizim için bu kısımdı. Diyalog sekmesinden almış olduğumuz save dialog bir nesnesi ben main menüde oluşturduğum dosyanın alt menüsünde save tıkladığımda butonun click olayına yazmış olduğum kodlar Windows formuyla bağlantıya geçti. Delphi ile şu an Windows formu iç içe çalışıyor ve bana kaydetmem için bir olanak sağladı. Diyorum ki memo 1 nokta memo 1 nokta memo nokta txt olsun. Txt olarak kaydet. Kaydettim şu anda dosyayı. Kapatıyorum şu anda. Tekrar çalıştırdığımda arkadaşlar benim yazmış olduğum bilgi gelmedi. Açması için, yani dosyayı aç dediğimde, open dediğimde çalışması için yine aynı şekilde komutunu yazmam lazım arkadaşlar. Şurada open'a çift tıklıyorum. Diyorum ki bu defada, pardon arkadaşlar, tekrar tasarım kısmına geçip açması için de nasıl ki kaydetmesi için Save Dialog 1 adında bir nesne formumuza yerleştirdiysek açması için de Open Dialog 1 nesnesini şurada göreceksiniz arkadaşlar. Open Dialogs 1 nesnesini, o bir arkadaşlar sadece birinci nesne. Hani ben bir tane daha eklersem Open Dialog 2 oradan geliyor arkadaşlar. Open Dialog nesnesini seçtim, formumu yerleştirdim. Main menüden Open'a çift tıklıyorum. Bu kez de diyorum ki if şayet Open Dialog 1 nesnesi Seçildi, çalıştırıldı, execute başarılı bir şekilde seçildiyse then şunu yap. Bu kez de memo 1'in satırlarına yükle. Neyi yükleyecek arkadaşlar? Load from file. Open dialog 1, open dialog 1 nokta file name'ini yükle. Ha, neyi seçtiyse onu yükle anlamında komutumu yazdım. Şimdi F9 ile çalıştırıyorum. Şu anda memo 1 yazılı. Dosyadan aç diyorum. Bakın yine aynı şekilde Save Dialog 1 nesnesi ne yaptıysa Open Dialog 1 nesnesi de aynısını yapıyor. Windows formu ile bağlantıya geçiyor. Az önce bağlantıya geçtiğimde memo 1'i kaydetmemi sağlayan nesne Save Dialog 1 sekmesiydi. Şimdi de bağlantıya geçtiğimde memo txt'yi açmamı sağlayan nesne Open Dialog 1 nesnesi arkadaşlar. Aç diyorum. Gördüğünüz gibi memo 1 bu defa ekranda yok. Onun yerine bu video Mehmet Yavuz tarafından hazırlanmıştır. Daha önce yazdığım bilgi ekrana geldi arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra kapatalım. Formumuza bakalım. Dosya menüsünde neyimiz kalmış? Sadece close kalmış. O halde main menüden close'a çift tıkladığımda diyorum ki form 1 nokta close. Çalıştıralım. Dosyadan kapat tıkladığımda çalışma kısmı, çalışma zamanı olan form 1 kapanacaktır. Gördüğünüz gibi kapandı. Şimdi gelelim diğer nesnelerimize. Düzen menüsünde sağ hizala diye bir komutumuz var. Bakın arkadaşlar. Align şeyi arkadaşlar, biz memo 1'i düzenlerken altta mı, üstte mi, sağda mı, solda mı düzenlerken properties kısmında arkadaşlar align diye bir özelliğimiz vardı, değil mi? Align diye bir özelliğimiz vardı. Biraz ekranı büyüteyim şuradan. Gördüğünüz gibi şurada align isminde bir özelliğimiz var. Properties'imiz vardı. Hemen altında da alignment isminde bir özelliğimiz daha var. Align ile alignment'ın arasındaki fark arkadaşlar. Align nesnenin konumunu belirlerken, yani memo 1 memo'nun forma eklediğimiz memo'nun Konumunu belirlerken sağda, solda, ortada, üstte veya istemci, client taraflı. Alignment özelliği ise var olan nesnenin içeriğiyle alakalı. Align nesnenin kendisi ile, alignment özelliği nesnenin içeriğiyle alakalı. Burada bakalım arkadaşlar neler var mesela. TA center, TA left justify, TA right justify şeklinde bazı özelliklerimiz var dedik. Şimdi bunların ne diyelim? Center arkadaşlar nesnenin içeriğindeki, memonun içeriğindeki satırları ortalar. TA left justify nesnenin içinde var olan satırları sola yaslar. TA right justify de tam tersine sağa doğru yaslar. Bunu dedikten sonra şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Run diyelim. Run dedik. Pardon. Run dedik. Şu an formumuz çalıştı. Bakın. Memo 1 sola yaslı değil de ortada bir şekilde geldi. Ekranı biraz küçülteyim. Neden? Memo 1 hep çalıştırdığımızda çalışma esnasında soldayken bu kez ortada geldi? Çünkü arkadaşlar şurada ben alignment özelliğini TA center şeklinde belirtmişim. Yani yazılan tüm satırları ortala. Ben bunu all none yapsaydım arkadaşlar. Şurada all none özelliği yok mu? Şu an kendim özelliğini de değiştirdiğim için sanırım yapamıyorum. Her neyse. Biz bunu zaten menümüzden yapacağız arkadaşlar. Şurada düzen sağ hizala left justify özelliğinden, center özelliğinden yapacağız. Önce neyi yapalım? Önce şunu yapalım. Main menüden düzene gelelim. Sağ hizalayı Memo 1'in lines'ını, satırlarını ata, neye ata? TA şu an sağda mıydık, solda mıydık? Sağ hizala. Ha tamam. Üstte prosedürümüzde yazılıyor. Lines'ını ata, sağ hizala. TA right justify. Yanlış mı yazdım? Right justify dediğimde gerçekleştirmesi lazım. Bakalım.
Ha pardon, lines'ın değil. Şurada özelliğini yanlış yazmışım. Ne demiştik arkadaşlar? Alignment özelliğini. Tamam. Şimdi F12, F9 diyelim. Dosyadan open diyelim. Son oluşturduğumuz memo.txt'yi açalım. Bakın şu an ortada geldi. Bu formun size anlatırken all kısmını center olarak değiştirdiğim için kendi otomatikmen ortalamış bir vaziyette geliyor. Ama ben şimdi düzen menüsünden sağ hizala deyince gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ hizalanmış bir şekilde oluştu. Aynı şekilde sola hizalaması için ve ortalaması için kodlarımızı da yazacağız arkadaşlar. Şuradan dosyadan close'u oluşturmuştuk sanırım. Close'a tıklayalım, kapatalım. Şimdi main menüden düzenin, şuraya hatta yanlış yazmışım. Justify olacaktı. Arada i harfini unutmuşum. Şu özelliğine gelelim. Sola yaslama özelliğine. Memo 1'in alignment özelliğine ata neye atasın? TA left justify. Bunu yaptık. Şimdi bu kez de ortalaması için düzen menüsünden center memo 1 nokta alignment ata neye atayacak? TA center. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Dosyadan memo.txt çağırıyoruz. Çağırdık. Varsayılan default özelliği şu anda center olarak ortalamış bir vaziyette geldi. Düzen menüsüne geliyorum. Sağa hizala dediğimde sağda, sola hizala dediğimde solda, ortala dediğimde ortalanmış bir vaziyette bize görünüm sağlıyor arkadaşlar. Şimdi sıra neydi? Cut, copy ve paste. Şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Dosya close. Kapattık. Bu kez main menüden cut'a geleceğiz. Geldim. Dedim ki memo 1'in lines'ını, pardon lines değil, cut edeceğiz. Cut to clipboard. Kes.
Şimdi düzen menüsünden copy'ye memo 1'in copy to clipboard. Son olarak paste menüsüne gelelim arkadaşlar. Yapıştır. Memo 1. Memo 1'in paste from clipboard. Bunlara tabi arkadaşlar kısa yol da atayabilirsiniz. Örneğin şurada düzen menüsünde Cut'a Ctrl X kısa yol neydi arkadaşlar? İngilizcesi shortcut. Şurada Properties'ten, yani illa siz Ctrl X demek zorunda değilsiniz. Buna Ctrl A diyebilirsiniz veya kendi belirttiğiniz bir kısa yol atayabilirsiniz. Fakat hani global olanı tüm programlarda Ctrl X kesme, Ctrl V yapıştırma, Ctrl A tamamını kopyalama gibi. Yani yapacağınız programlarda global işlemleri kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Şu an bunu Ctrl X'e atadık. İşte copy Ctrl V'ye atayalım. Pardon, Ctrl C'ye. Yapıştır da Ctrl V'ye atayalım. Bunları nereden yapıyoruz? Short Properties kısmında Shortcut olayında yapıyoruz arkadaşlar. Ctrl V'yi seçelim. Seçtik. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar formumuzu. Formumuz geldi. Open'dan aç diyorum. Memo.txt açılıyor. Düzen menüsünden sağa hizala dediğimde sağda, solda solda, ortala dediğimde ortala. Ben şu kısmı, bu video kısmını mouse'umla boyalıyorum. Cut dediğimde kesti. Yapıştır dediğimde, paste et dediğimde tekrar yapıştırdı. Ve hafızasında tuttuğu için ben ne kadar yapıştır dersem sürekli olarak yapıştıracaktır arkadaşlar. Kapat diyoruz. Son olarak tasarım kısmında hakkında kısmımız var. Onunla bir show mesajla iletebiliriz arkadaşlar. Şurada hakkında kısmına gelelim. Şurada bir show mesaj yazalım. Show message string bir bilgi olacak. Bu videoda emeği olan Murat Yağmurlu'ya Teşekkür ederim şeklinde bir bilgi olsun. Şuradan da kapatalım. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. F9 yaptık. Yeni bir bilgi yazabilirim veya şunu silebilirim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yazdık. Dosyadan kaydet dediğimde Windows formuyla alakaya geçtim. Yeni diyelim buna da. Kaydet. Kapatıp tekrar açtığımda Run diyorum arkadaşlar. Dosyadan Open menüsünü açtım. Yeni, yani bütün menülerimizin çalıştığını göstermeye çalışıyorum. Düzenden sağa hizalıyorum. Sola hizalıyorum. Ortalıyorum. Arkadaşları kesiyorum. Cut. Yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Veya merhabayı kopya ediyorum kesmeden. Kopyala. Şuraya geliyorum. Yapıştır. Yani bütün menülerimiz çalışıyor. Hakkında kısmına tıkladığımda da yeni bir mesaj geliyor. Bir pencerede show message text out olarak kullanmadık. Show message olarak belirttiğimiz için yeni bir pencere açılıyor. Bu videoda emeği olan Murat Yağmurlu'ya teşekkür ederim şeklinde bir mesajla karşılaşıyoruz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yazılar okunmuyorsa unit kısmını ben yine kopyalar size gönderirim. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağım. Sizler de aynı uygulamayı kendi bilgisayarınızda yapmaya, denemeye çalışınız diyorum. Ve iyi günler dilerim. Hoşça kalınız.